Devamlı böyle yapıyoruz. Devamlı bu cadde, bu dereye geliyoruz. Kazma kürekle çalışıyoruz. Allah var, Allah. Halimiz ne olacak? Devamlı kışta da, karda, kışta böyle olacak. Ha. Allah da var ya, Allah var ya.
Evet. Derede yine su arızalanmış. Su arızasını yapmaktayız. Köylüler.
Lan kilolandı o kilolandı.
Köylüler isyan ediyor.
Kilolandı oldu, kilolandı. Aha böyledir, halimiz böyledir. Hadi. Bu sakat ayakla nasıl bu derede bu şeylerle gidecek?
Evet. Tam köyden 7 kilometre uzaklıktaki su işte sürekli böyle sel vuruyor. Sel vurunca borular patlıyor haliyle.
Allah var, Allah ya, bu ne ya? Devamlı bu rezilliği çekeceğiz ya, Allah var.
Seyfettin abi.
Rezillik güzel bir şey.
Seyfettin abi söyle, çalışmadan yiyemez değil mi?
Tabii çalışmadan yemek yok, ekmek yok.
Ekmek yok ama.
Aslanın ağzında.
Ama bu kadar da olmaz.
Şu anda midesine düşmüş.
Ama bu kadar da olmaz.
Allah kolaylık versin.
Diyorum ki çıkarsın yesin.
He. Acile buraya çalışmak lazım. Acile kim şey bu toplaması lazım.
Özel idareye söyleyeceğim ben bunu.
Kışta karda biz nasıl buraya çıkacağız? Nasıl buraya geleceğiz ya?